Okey.
Açtın mı?
Okey açtım.
Hı. Kaç piksel yaptın?
sekiz yüz.
Güzel. Kasıyor mu peki? Bak bakayım telefonundan.
Bakıyorum. Şimdi.
Arigato. Nasıl?
İyi, sağ yazdı birisi.
Hadi lan, yemin et.
Ha.
Kim adı ne?
P V A bin X diyor birisi.
Güzel. Güzel güzel. Custom koydun değil mi şeyin ismini yayının?
Dur öyle mi koymuşum bakayım.
Custom koymadıysan custom koy. Custom açacağız çünkü. Custom'lara devam. Bugün Texas eğer tekrar gelirse full şey yapabiliriz İlkay.
Diyor ki la benim Ayberk diyor.
Texas mı?
Ha. Dur Fortnite canlı yayın yapıyorum şunu.
Aa, ok. Hı.
Öyle kimse gelmez diyor. Evet.
Custom Games canlı yayın yapar mısın şunun ismini İlkay?
Tamam.